Dünyada bu hafta sizin için en çok konuşulanları derledik. Ukrayna savaşı, Çin protestoları, İran'daki ayaklanma, yolsuzluklar ve protestolar. Bu hafta öne çıkan kelimeler bunlar oldu. Güney Afrika'da Cumhurbaşkanı Ramaphosa'nın yolsuzluktan dolayı istifası isteniyor. Arjantin'de ise bir mahkeme Başkan Yardımcısı Kirchner'ı 6 yıl hapis cezasına çarptırdı. Peru'da da durumlar benzer. Devlet Başkanı Pedro Castillo bir yıllık cumhurbaşkanlığı döneminde üçüncü kez görevden alınma girişimiyle karşı karşıya. Diğer taraftan bilim dünyasında çılgın gelişmeler var. Dünyanın en büyük radyo teleskobu SKA'nin inşaatı başladı. Söylenene göre gözlemevi evrenin sınırlarını açığa çıkaracak. Elon Musk bu sefer de beyin implantı projesiyle konuşuluyor. Gelin başlayalım. Ukrayna Savaşı'yla başlayalım. Geçtiğimiz hafta Rusya sınırları içerisinde 3 bölgeye insansız hava aracı saldırısı gerçekleştirildi. Bu saldırılar oldukça önemliydi. 28 Ekim günü Rusya'nın iki hava üssüne saldırı gerçekleşti. Rizan şehri yakınlarındaki bu saldırı sonucu askeri üste bulunan 3 kişi öldü, 6 kişi yaralandı. Rus savaş uçakları ise zarar gördü. Rusya saldırılardan Ukrayna'nın sorumlu olduğunu söyledi. 6 Aralık Salı günü ise Kursk kentinin valisi şehirdeki bir petrol deposunun drone'la vurulduğunu söyledi. Ukrayna bu saldırıları resmi olarak üstlenmedi. Çünkü savunma pozisyonunda kalması Batı desteği açısından oldukça önemli. Ukrayna'nın Rusya topraklarına saldırıyor olması savunan değil saldıran pozisyonunda olmasına sebep olur. Ukrayna eğer bu saldırıları üstlenirse savaşın başlamasından bu yana Ukrayna'nın Rusya içinde gerçekleşen en derin saldırıları olarak kayıtlara geçecek. Ukrayna Cumhurbaşkanlığı danışmanı Mihail Podolyak'ın attığı bir tweet saldırıların arkasında Ukrayna'nın olabileceğini gösterdi. Şu andaki tartışma konusuysa Ukrayna'ya giden silahlar. Rusya, ABD'nin Ukrayna'ya gönderdiği silahların kendisi için doğrudan tehdit olduğunu söylüyor. Ukrayna özellikle son haftalarda Rusya'ya karşı kazanımlar elde etmeye başlamıştı. Ukrayna kazandıkça Zelenski'nin Rusya ile masaya oturmak için sebepleri de azalmış oluyor. Fakat kış aylarındayız ve Ukraynalılar gerçekten zor zamanlar geçiriyor. Şehirlere elektrik sağlanamıyor ve halkın ısınma problemi var. İran'a geçelim. Ülkede tansiyon hala yüksek. Geçtiğimiz hafta protestocuların çağrısıyla 3 günlük bir genel grev gerçekleştirildi. Bu grev ülkedeki ahlak polisi uygulaması ile ilgili tartışmaların ardından oldu. İranlı yetkililer 3 aydır devam eden protestoları bastırmaya çalışırken kadınların başörtüsü kullanmasını zorunlu kılan yasayı gözden geçireceklerini söylemişlerdi. İran Genel Başsavcısı Muhammed Cafer Muntazeri'nin ifadeleri ülkede tartışma konusu oldu. Muntazeri, ahlak polisi biriminin kapatılmasına ilişkin bir soru üzerine Ahlak polisinin yargı erkiyle hiçbir ilişkisi yoktur. Ahlak polisi geçmişte nerede kurulduysa orada kapatılmıştır, dedi. Bunun üzerine İran yerel basını uygulamanın kaldırıldığına yönelik haberler yaptı. Ancak İran devlet medyası bu iddiaları reddetti. Tartışmaların netice bulması için ahlak polisi devriyelerinin kaldırılıp kaldırılmayacağı İran Adalet Bakanlığı Halkla İlişkiler Birimine soruldu. Birim bu kararın henüz kendilerine iletilmediği bilgisini verdi. Bir yandan protestocular grev kararıyla İran yönetimine gözdağı vermeye çalışıyor. Diğer taraftansa İran yönetimi protestocular hakkında idam kararları alarak sertliğini korumaya çalışıyor. Ülkede yaklaşık 3 aydır devam eden gösterilerle bağlantılı olarak şu ana kadar 11 kişi idama mahkum edilmişti. İran'daki gösterilerle ilgili ilk idam cezası infaz edildi. Muhsin Şikari adındaki genç İran'da Mahsa Amini protestolarıyla bağlantılı idam edilen ilk gösterici oldu. Muhsin Şikari protestolar sırasında vatandaşları tehdit ettiği ve bir güvenlik görevlisini yaraladığı iddiasıyla Devrim Mahkemesi tarafından ölüm cezasına çarptırıldı. Twitter, Tesla, SpaceX ve beyin çipi şirketi Neuralink'in sahibi Elon Musk son günlerde tüm dünyada çokça konuşuldu. Elon Musk'ın şirketi Neuralink, beyne yerleştirilecek bir implantla görme ve felç tedavisinde çığır açacak teknolojiyi 6 ay sonra insanlarda denemeye hazırlandığını duyurdu. Neuralink Genel Merkezi'nde yaklaşık 3 saat süren sunumda Elon Musk sahnedeydi ve kendine has rahat tarzıyla tanıtımını yaptı. Elon Musk'ın çılgın beyin implantı projesi Alzheimer, demans ve omurilik yaralanmaları gibi sinir sistemi rahatsızlıklarını yapay zeka destekli kablosuz çiplerle destekleyerek iyileştirmeyi amaçlıyor.
We've been working hard to be ready for our first human, and obviously we want to be extremely careful and certain that it will work well before putting a device in a human. But we've submitted, I think, most of our paperwork to the FDA, and we think probably in about 6 months we should be able to have our first Neuralink. First two applications we're going to aim for in humans are restoring vision. I think this is like notable in that even if someone has never had vision ever, like they were born blind, we can still restore vision because the visual part of the cortex is still there. Yeah, even if they've never seen before, we're confident that they could see. The other application being in the motor cortex, where we would initially enable someone who Has no ability, almost no ability to operate their muscles, sort of like a sort of Stephen Hawking type situation, and enable them to operate their phone faster than someone who has working hands.
Daha önce hiç görmemiş insanlara bile görme yetisi kazandırabileceğimize inanıyoruz. Son derece çarpıcı bir şeyden bahsediyor. Neuralink dış dünyadaki görüntüyü beyne aktaracak bir sistemin mantığını görmüş olduğunuz bu grafikle paylaştı. Görüntü bir kameradan alınıyor. Yapay zeka tarafından işleniyor. Ardından bu görüntüdeki veriler Neuralink'in çipine gönderiliyor. Çip beyne sinyaller göndererek görsel korteksin kameradaki görüntüyü görmesini sağlıyor. Neuralink 2019 yılında cihazlarını maymunlar üzerinde test etti. Hatta geçtiğimiz yıl beyniyle Pong oynayan bir maymun videosunu yayınlamıştı. Fakat çipi insanlar üzerinde kullanmak için henüz onay alamadı. ABD'de tıbbi cihazlara onay veren Gıda ve İlaç Dairesi yani FDA'ye istenen evraklar teslim edildi. Musk 6 ay içinde insanlar üzerinde deneylere başlanacağını açıkladı. Musk, Mars'ı kolonileştirmek ve insanlığı kurtarmak gibi büyük hedefleriyle tanınıyor. Neuralink beyin implantı da bunlardan biri. Elon Musk beyin implantı projesinin sunumu sırasında şirketinin cihazı geliştirme hızına övgüde bulunmuştu. Basına sızan belgelere göre şirketin sahibi Elon Musk hızlı sonuç istediği için çalışmaların hızlandırılmasını talep etti. Geliştirmeler hızlanınca hata payı arttı. Şirket personeli hayvan testlerini aceleye getirerek hayvanların acı çekmesine ve onların ölümüne neden oldu. Neuralink'e deneyler sırasında 1500 hayvanın ölümüne neden olduğu iddiasıyla federal soruşturma başlatıldı. Çalışanlar başarısız deneylere Musk'ın çalışmaları hızlandırma baskısının neden olduğunu belirtti. Musk ve diğer Neuralink yöneticilerinin gazetecilerin yorum taleplerine yanıt vermediği aktarıldı. Geçtiğimiz hafta Çin'deki sıkı Covid politikasından bahsetmiştik. Çin'de başlayan protestolar kısa süre içinde büyümüştü. Üniversiteler ve şehir meydanlarında başlayan kitlesel protestolar tüm dünya tarafından konuşulmaya başlanmıştı. Geçtiğimiz hafta ise Çin aylardır sürdürdüğü katı Covid kısıtlamalarını gevşeteceğini açıkladı. Uzun süredir sıfır Covid politikasını uygulayan Çin, dünyanın geri kalanı gibi virüsle yaşama politikasına yöneliyor gibi görünüyor. Alınan yeni kararlara göre test yapma kuralları gevşetilecek. Kapanma uygulamaları artık tüm şehirleri ve mahalleleri kapsamayacak ve sadece virüsten etkilenen binalarda ve mekanlarda uygulanacak. Yüksek risk kategorisindeki bölgeler yeni vaka kaydedilmediği takdirde 5 günlük süre içinde karantina uygulamasından çıkabilecek. Alınan bu yeni kararlarla birlikte Çin'deki tansiyon düşecek gibi görünüyor. Çin'in Suudi Arabistan ziyaretine bir bakalım. Çin Başkanı Xi Jinping, ABD ile gittikçe gerilen ilişkilerin ortasında Suudi Arabistan'ı ziyaret etme kararı aldı. Diplomatik kaynaklar bu ziyaretin bir dönüm noktası olacağı görüşünde. Çin-Arap zirvesine en az 14 Arap devlet başkanının katılması bekleniyor. Çin'in ABD'nin Orta Doğu'daki en büyük müttefikini ziyaret edeceğine dair söylentiler aylardır ortalıkta dolaşıyordu. Pekin gezi hakkında henüz resmi bir açıklama yapmadı.
Geçen hafta Suudi hükümeti kesin tarihleri doğrulamadan zirveyi takip etmeleri için gazetecilere kayıt formları göndermişti. Ekim ayında Suudi liderliğindeki petrol karteli OPEC üretimini günde 2 milyon varil düşürmüştü. ABD ve Suudi Arabistan petrol üretimi konusunda hala hararetli bir tartışmanın içindeler. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping son olarak 2016 yılında Suudi Arabistan'ı ziyaret etmişti. 6 yıl aradan sonra gerçekleşecek olan bu ziyaret Orta Doğu siyaseti açısından son derece kritik. Güney Afrika'da Cumhurbaşkanı Ramaphosa hakkında anayasayı ihlal suçlaması yapılıyor. İddialara göre Ramaphosa görevi başındayken bir çiftlik işletiyordu. Bir grup soyguncu 2020 yılında Limpopo eyaletinde bulunan ve Ramaphosa'ya ait olan manda çiftliğinden 500 bin ila 4 milyon dolar arasında para çalarak kayıplara karıştı. Bu paranın nereden elde edildiyse bilinmiyor. Ülkenin en zengin insanlarından biri olan Ramaphosa'nın diğer suçuysa bu manda çiftliğini Cumhurbaşkanlığı korumalarıyla koruması. Güney Afrika'nın bir önceki Cumhurbaşkanı Jacob Zuma da yolsuzluk iddiaları yüzünden istifa etmişti. Muhalefet cephesinde ise Ramaphosa'ya yönelik istifa çağrıları yükseliyor. Arjantin'den de bir yolsuzluk haberi var. Bir mahkeme yolsuzluk suçlamasıyla Başkan Yardımcısı Cristina Fernandez de Kirchner'ı 6 yıl hapis cezasına çarptırdı. 69 yaşındaki Fernandez bir arkadaşına bayındırlık işleri ihaleleri verdiği için yönetimde hile yapmaktan suçlu bulundu. Ancak hapis cezasına çarptırılması pek olası değil. Fernandez'in hükümet rolleri nedeniyle bir miktar dokunulmazlığı var ve uzun bir temyiz süreci başlatılması bekleniyor. Ayrıca ömür boyu kamu görevinden men edildi. Fakat dava daha yüksek mahkemelere gidene kadar başkan yardımcısı olarak görevine devam edecek. Savcılar 12 yıl hapis cezası istedi. Peru'da da durumlar benzer. Devlet Başkanı Pedro Castillo bir yıllık Cumhurbaşkanlığı döneminde üçüncü kez görevden alınma girişimiyle karşı karşıya. Temmuz 2021'de 5 yıllık bir göreve başlayan Castillo'nun ahlaki yetersizlik suçlamalarına yanıt vermek için 7 Aralık'ta başlayan görevden alma davalarında yer alması bekleniyor. Kongre ayrıca Castillo'yu beceriksizlikle suçladı. Görev süresi boyunca 5 kabine ve en az 80 bakan atadı. Şimdi Haiti'ye gidelim. Karayipler'deki adı ülkesi Haiti'de halk akaryakıt zamlarına ve çetelere karşı sokağa çıktı. Haiti Başbakanı Ariel Henry'nin pazar günü akaryakıt fiyatlarındaki yüksek artışı duyurmasının ardından alevlenen gösterilerde hükümetin istifası talep edildi. Başkent Port-au-Prince'te bir araya gelen yüzlerce kişi yolları kapatarak lastikleri ateşe verdi.
Havaalanına giden yollara barikatlar kuruldu. Haiti insan hakları gruplarına göre silahlı çeteler başkent ve çevresinin en az %60'ını kontrol ediyor. Şehre giriş ve çıkışları çevrelemiş durumdalar. Birleşmiş Milletler çetelerin bu yıl Ocak ve Haziran arasında yaklaşık 1000 kişiyi öldürdüğünü bildiriyor. Devletin bir yöneticisi ve görev yapan bir parlamento yok. Ülkedeki sistem çeteler tarafından kontrol ediliyor. ABD destekli Başbakan Ariel Henry ise seçimle gelmedi ve son derece az tutulan biri. Haiti nüfusunun yaklaşık yarısı, yani 4,7 milyon kişi açlıkla savaşıyor. Kolera ölümcül bir şekilde geri döndü. Ancak en büyük hastalık silahlı çeteler. Sabahları yoğun saatler olan 6 ila 9 arası günün en çok kaçırılma olayının yaşanan zamanı. Çoğu kişi işine giderken sokak ortasında kaçırılıyor. Dünyanın en büyük radyo teleskobu SKA'nin inşaatı başladı. 30 yıl süren planlama ve hazırlık döneminin ardından Afrika ve Avustralya'daki iki tesiste nihayet temel atıldı. Square Kilometer Array, yani kilometre karelik dizi adını taşıyan teleskop adından da anlaşılacağı gibi toplam 1 kilometre kare bir alanı kaplayacak. 16 ülkenin işbirliğiyle hazırlanan proje 100 yılın en büyük bilimsel projelerinden biri. SKA teleskopları evrenin tarihinin erken dönemlerini incelemek için yararlı olacak ve ilk yıldızların oluşumuna dair yeni bilgiler sağlayabilir. Ayrıca karanlık enerjiyi ve evrenin neden genişlediğini araştırmak ve dünya dışı yaşam aramak için kullanılacak. Projenin astronomideki bazı esrarengiz sorulara ışık olması bekleniyor. Bu nedenle bilim insanları antenlerin veri toplamaya başlamasını sabırsızlıkla bekliyor. SKA teleskobunun yöneticisi Dr. Sarah Pierce yaptığı açıklamada, SKA teleskopları onlarca ışık yılı uzaklıkta bir yıldızın etrafında dönen gezegendeki bir havaalanı radarını tespit edecek kadar hassas olacak. Bu nedenle en büyük soruya bile cevap verilebilir. Evrende yalnız mıyız? Astronom Dr. Danny Price, yeni astronomik gözlemevinin insanlığa getireceği olasılıkları göstermek için başka bir benzetme kullandı. Araştırmacı, SKA, örneğin Mars'ta yürüyen bir astronotun cebinde bir cep telefonunun varlığını tespit edebilir, dedi. Ve yakın yıldızların etrafındaki gezegenlerde dünyanınkine benzer yabancı uygarlıklar varsa SKA tespit edebilir, diye de ekledi. Bu büyüklükte ve güçte bir gözlemeviyle evrenin henüz hayal bile edilemeyen gizemleri ortaya çıkarmaya hazırlanıyor. Bilim dünyası için gerçekten heyecan verici.